Ya pingim var ya. Oyun çok kasıyor.
Ya bize ne bura ya, pingin varsa oyun kasıyorsa bize ne ya? Pardon, az önce adam beni öldürdü de ona sinirlendim. Sana patladım, özür dilerim.
Bana da oluyor.
Anne ne yapıyorsun ya? Bu çekiyorum ya. Agalar selam, nasılsınız? Ben iyiyim, teşekkür ederim.
Of.
Kanka sorun olmadı ya. Kesin.
Çok sıcak kanlısın, gel var ya akşama kadar maç oynayalım.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın Jet?
Bir tanem.
Ben çok iyiyim. Sen nasılsın? Sen nasılsın reis?
Ben de istiyorum orada. Gel. Gel.
<laughs>
Gel sahnede dokuz bin sekiz dil darbesi gel. Geliştirdim bu konuda.
Kaç.
İmdat!
Gel yaratırım, gel şuraya.
Kaçma, gel buraya.
Silindi.
Onu sikeyim.
Al al al, siyah rengi bana ver.
İzle o zaman headshot'ı.
Ben attım bu arada.
Darın. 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 Darın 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 darın. Wow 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 wow.
Nasıl
Nope,
nope, nope, nope.
Olsun. Enerjim bitti ya. Çok uykum var. Bana enerjimi yükseltecek bir şeyler söyleyin.
Abi sen oyun başı çok erken
Gel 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 gel.
gel, gel sana bir iğne yapayım gel.
Kanka dön dön.
Ya gel ben bir tane öpeyim öpeyim. Ama French kiss anlatabiliyor muyum?
Yorgunluğunu alacağız şimdi senin.
Ne oluyor amına koyayım? Bırakın lan beni.
Sıkıştır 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 çıkamaz. Bu söyleyecek değil mi? Havada sıkıştır. Sıkıştır sıkıştır.
Lan,
Lan ben ölüyorum.
Lan bırakın lan.
Ben aşağına bakıyorum.
Çok olmadı gibi bu.
A.
E.
A. A.
Yanlış yapıyorsun bak.
A.
E.
Az siktir, çok iyi lan.
Hiç öker misin? Solunda solunda.
Şşş, ben de.
Öldüydüm. Orada kaç. Hadi oğlum.
Helal bıçak. Solundan geliyor bir tane. Sol geldi.
Aldım.
Aldım. Adam
Ananı sikeyim. Omen.
Kapalı kapalı duymuyorum.
Omen.
Omen.
Omen. Omen. Omen. Omen. Omen.
Aa Sage lazım Sage.
Omen. Omen.
Adam da geliyor.
Omen. Omen.
Abi sustur.
Omen. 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 Aç mikrofonu lan.
Kanka onuncu sınıfta çoğu insan böyle amca olmaya çalışıyor.
O zaman bu şarkı tüm amcalara gelsin. Mevsim rüzgarları ne zaman, eserse O zaman hatırlarım çocukluk rüyalarım, şeytan uçurtmalarım.
Ne zaman eser.
Öper beni annem yanaklarımdan, güzel bir rüyada sanki sevdiklerim hayattalarken hala.
Akşama doğru azalırsa yağmur, Kız Kulesi ve adalar. Ah burada olsan çok güzel hala İstanbul'da sonbahar.
Çok güzel.
Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Hani nerede o eski taş fırın erkeği?
Ula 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 ula.
Devam et, devam et daha. Eskiden çok sert bir taş fırın erkeğiydim. Artık değilim.
Şimdi ne oldun? Gavat mı oldun kanka?
Yok kardeşim, karını siktim de pardon.
Oy. Yan odadan mı konuşuyorsun amına koyayım?
In the sky.
Aynen kanka, bir mermi sık reload at aynen. Ha, öyle yersin amına koyayım. Dur bıçak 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 bıçak.
Selamun aleyküm.
Vay vay vay. Tanıdık ha.
Kim geldi?
Geldi.
Geldi ya.
Kurtulamazsınız, kurtulamazsınız oğlum.
O kadar da ismimi değiştirdim. Harbi tanıdın mı lan beni?
Tanıdım.
Kimim ben?
Orospu çocuğusun.
Uy Nuri babacığım.
Uy, Sinan ağamı uşaklar kaçırmış da.
Osman'ım nereye gidersin?
Şş, sen harbi tanıdın mı lan beni?
Kimsin oğlum lan, bir söyle lan.
O, tanımadınız mı lan beni?
Ben
Bir söyle oğlum, kimsin lan? Bir şey diyeceğim Biriç.
Efendim.
Kimsin?
La oğlum tanımıyoruz lan, ismimden de mi anlamadınız lan?
Söyle söyle, adını söyle bir.
Hı.
Ya kimse kimse kim ya?
Bakıyorum ben bir dakika.
Kim?
Oğlum ben adamların base'te A F K taklidi yapıyorum. A F K taklidi yapıyorum adamların base'te.
Ne oluyor lan?
Aha. Lan bir
Ben biliyorum abi, ben biliyorum.
Bro önüme geç de amına koyayım ben seni.
Ben adamı vurabildim. Sen ne yapıyorsun adama? Robot atıyorsun kafasına amına koyayım.
Gitar çalarken adam mı vurdun la Biriç?
Tabii oğlum, adam yarrağıyla oynuyor. Görmüyor musun?
Seni zaten
Bir iş, sonraki hedef yarrağınla adam vurmak mı?
on milyon izlendin ha Biriç.
Var mı böyle başka video fikrin, kullanayım ben?
Oğlum varmış lan B'de. Ta arkada ama.
Bu ne yapıyor lan?
Anam çok korktum bir anda.
Bro.
Bak
ya bombayı da sikeyim seni. Oynayacağın oyunu da sikeyim.
Bu nasıl elmas elo lan?
Ana elmasta mıyız lan biz?
Allah için bir susun da oynayayım. Bro Allah için bak.
Oyuna girdiğinden beri bize sövüyorsun, bizi öldürüyorsun. Sana gelince bir, bir susun ya, Allah aşkına bir susun ya. Oldu amına koyayım. Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Ben iyiyim, çok teşekkür ederim.
YouTuber mısın, doğru söyle.
Nereden bildin lan?
<laughs> Girişinden öyle anladım ben şahsen.
Hepiniz merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Oluyor mu kanka?
<laughs> Güzel kanka, oluyor. Peki benim videoma denk gelmez mi?
Abi sen de YouTuber mısın abi?
Tabii ben YouTuber'ım kardeşim.
Abi sen şimdi videoda mısın?
Ta tabii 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 videodayım videodayım.
Emin misin abi? Videoyu başlat, çok efsane bir şey.
Yapacağım.
Tabii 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 tabii. Başladı başladı.
Yıllardır buna çalışıyorum. Hazır mısın?
Hazırım. Ben seni kameraya çekeceğim, tamam mı?
Sen gülünce güller açar. Sayfa Bülbüller seni söyler.
Vay anam babam. Sen gerçek değilsin.
Derdi. Vallahi gerçektir ha.
Vay anasını avradını sikeyim, bu ne?
Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin.
Bak vallahi tüylerim diken diken oldu.
İnanamadık gül pembe.
Vay ana.
Bizim inler sessiz, bizim inler sensiz.
Şu an vallahi billahi oyun sikimde değil.
Olamadı sahibi. Dudağımda son bir türkü gül pembe. Hala hep seni söyler. Vurma orospu çocuğu.
Vallahi billahi ağzına diline kurban.
Oğlum ben böyle bir şey beklemiyordum lan.
Vallahi sesin çok güzelmiş.
Bu arada cidden ağzına sağlık.
Gerçekten ağzına sağlık.
Abi kamerada güzel çıkmış mıyım?
Kardeşim videonu aldım, çok güzel çıktın. Bak sana atayım ben.
Atsana abi bana.
Atacağım sana, T S gel T S.
Sen bir T S gelsene.
Sen ne yapıyorsun harbiden? Neyle uğraşıyorsun?
YouTube takılıyorum ya.
Video mu çekiyorsun?
Yok kanka, OnlyFans hesabı.
Ha o.
İfşa atıyorum amına koyayım YouTube'a.
<laughs> Manyak.